Grip aşısına göre çok pahalı. Vatandaşlar genellikle bizler tercih ediyor ucuz olduğu için.
Yaz döneminde insanların sıcaktan korunmak için uzun süre klimalı ortamlarda bulunması ve ceyranda kalması sebebiyle grip vakalarında artış yaşanıyor. Aktar Tahir Buyurucu vatandaşlara atom çayı içmesinin yeterli olacağını ifade etti. Atom çayının grip aşısı etkisinde olduğunu belirten Buyurucu şöyle dedi.
Şöyle hazırlanmış kış çayı dedikleri gripe, öksürüğe, bronşta iyi gelen bitkilerden yapılmış. <clears throat> Bunun hazırlanmışı şeker şeklinde, küpüler şekerinde şu var hazır. Sıcak suya atıyorsunuz bunu. Orada eriyor, onu içiyorsunuz. Şeker falan koymanıza gerek yok. Şunu da siz kaynatabiliyorsunuz. Kaynattıktan sonra yine balla tatlandırıp içebiliyorsunuz. Günde 2-3 defa içebiliyorsunuz. Bunlarla kullanıyorlar veya memnunlar. Bu olmazsa işte ıhlamur, ıhlamur içinden atılan adaçayı, zencefil, havlucan gibi bitkiler, tarçın gibi bitkiler var. Onları kullanıyorlar. Veya iyi geliyor. Olunca kullanabilirler.